Fight or be forgotten!
Herkese bir başarı, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Ben MORFIX, bugün sizlerle beraber yepyeni yaptığım hassasiyeti göstereceğim arkadaşlar. Ama video geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar sizlere. Biliyorsunuz ki zaten 20 güne, belki de 20 gün oldu hatta, video gelmiyor. Bunun sebebi ise yok, bilmiyorum nedense. Zaten oyuna falan da hiç girmiyordum 20 gündür. Öyle size söyleyeyim. Büyük ihtimalle keşfetimiz kapanmıştır. O yüzden de yardımcı olursanız çok ama çok sevinirim. Sadece aşağıdan like atıp bir de abone olursanız, bir de yorum yaparsanız, hatta emoji falan olursa atabilirsiniz. Fark etmiyor. Atarsanız çok ama çok mutlu olurum. Kanalımız bu arada bir yıl oldu arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir yılda 700 abone bence ne çok iyi ne de çok kötü diyebilirim hatta. Zaten herkes de biliyordur ki zaten 1000 abonede de Royal Pass çekilişimiz olacaktır. Hızlıca 1000 abone olursak direkt zaten başlatacağım direkt. Haberiniz olsun. Aşağıdan abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hızlıca seti göstermeye geçelim.
They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. They love me for dead, I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come.
Bu arada kullandığım aparatlar bunlar. İsterseniz kullanabilirsiniz. Ben bunları kullanıyorum. Hassasiyet.
Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Güle güle kullanabilirsiniz hatta diyorum arkadaşlar. Bu videomuzda bu kadar da sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.